Kevser Mutfağı'ndan merhaba. Bugün kremalı patates yapıyoruz. Et ve tavuk yemeklerinin yanında güzel bir garnitür, güzel bir eşlikçi olacak bir tarif. dört tane patates kullanıyorum. Patateslerim küçük olduğu için dört tane kullanıyorum bu arada. Normal boyutlu, yani daha doğrusu ortadan biraz daha büyük boyutlu patates kullanırsanız iki tane yeterli olacaktır. Patateslerimi soydum. Şimdi ince ince dilimleyeceğim. Şimdi dilimlemiş olduğum patatesleri sırayla diziyorum tepsiye. yirmi altı santimlik tepsi kullanıyorum bu arada. Patateslerim hazır. Üzerine iki yüz mililitre krema gezdiriyorum şimdi. Üzerine bir tatlı kaşığı kadar tuz serpiyorum. Bir çay kaşığı kadar da karabiber serpiyorum. Kremalı patatesim hazır. Şimdi fırına vereceğim. yüz yetmiş dereceye önceden ısıtmıştım fırınımı. otuz otuz beş dakika pişireceğim ben. Genellikle bu civarda pişiyor. Ama sizin fırınınıza göre ve kullandığınız kaba göre değişecektir bu süre. O yüzden kontrollü pişirin. Bir çatal batırarak patateslere pişip pişmediğini kontrol edebilirsiniz. otuz dakikanın sonunda benim patateslerim pişti. Şimdi fırından çıkarıyorum. Gördüğünüz gibi üzerleri güzelce kızarmış ve güzelce yumuşadılar. Çatalla kontrol ettim pişip pişmediklerini. Umarım tarif hoşunuza gitmiştir. Eğer tarifi beğendiyseniz aşağıda yer alan beğen tuşuna basarak beni destekleyebilirsiniz. Yeni yayınlanan tariflerimden hemen haberdar olmak isterseniz de buraya ya da köşedeki logoya tıklamanız yeterli. Yeni tariflerde görüşmek üzere.